O da biziz, o da biziz.
Bakayım gülümseyin bakalım. Kocaman.
Seni boyadım dedin.
Arkadaşlar şu cetvelle olanı. Neşeli sesler ve neşeli şekiller. Kocaman gülümsüyoruz. Bakayım kimler kocaman gülümsüyor. Bir bakayım, bir göreyim bakalım. Kocaman.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşınla mı?
Çocuklarımızla beraber bizler de çok heyecanlıyız. Dolu dolu bir yıl bizi bekliyor. Ee, gün içerisinde çocuklarımız kaynaştırma etkinliklerini yapıyorlar, sınıflarını tanıyorlar, öğretmenlerini tanıyorlar, keşfediyorlar, arkadaşlarıyla tanışıyorlar, şarkılarını söylüyorlar. Ee, onlarla beraber bizler de çok heyecanlıyız. Çocuklar bizlerle konuşuyorlar. Ee, çok heyecanlı geliyorlar. İlkokul heyecanları, e, keşfetmek için çok meraklılar. Ee, bir sürü sorular soruyorlar. Biz de onlar kadar e, heyecanlıyız. Ve onlarla olmaktan gerçekten çok mutluyuz. <laughs>